Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta eğer kupa alamazsan video biter üç çekiyoruz.
Beautiful.
Evet.
Go explore.
Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar size çok önemli bir haberim var. Eğer yüz abone olursam olursak yüzümü gösteriyorum. Evet. Bu habere beni izleyenler, abone olanlar çok sevinmiştir. Ama arkadaşlar bazı kişiler var ki benim, benim kanalımı izleyip like atıp abone olmuyorlar. O yüzden de yüzümü göstermeyebilirim. Yani yüzümü göstermem. Yani kanalıma abone olup like atmanız lazım. Hatta ben on aboneydim. altı aboneye düşmüşüm. Abonelikten çıkıyorlar beni. Yüzümü göstereceğim bak. Yüzümü göstereceğim diyorum. Her neyse. Arkadaşlar bir de bir haberim var. Bu benim ilk ilk ama ilk ismimi yazan hesap ismim yazan video. Yani Brawl Pass yerine baktığınızda ismim yazıyor. Hatta görebilirsiniz hemen bakın görün. İsmim yazıyor. Pro Gamer, Pro Gamer. P ile G büyük, öbür harfler büyük değil. Benim hesap ismim. Her neyse. Buna montaj deniliyorsa montaj derim ama montaj denilmiyorsa montaj demiyorum. Montaj, ben montaj diyeceğim. İlk montajlı video bu. Her neyse konuya döneyim. Baş, başlayalım. İnşallah video kısa sürmez. Direkt kupasız olamam. <coughs> Ama hiç sanmıyorum. Çünkü ben bir de iyi oynuyorum. Ama ölebilirim. Ahmet. Evet. Şu Arda'sı. Neyse. Tutma Arda. Ama abi o Max'i öldüreceğim de. Yani şu Max gitmiş galiba. Hemen kır. Bir sevmediğim bir tarafı var. Kutuları çok yavaş kırıyor. Max. Evet. Tamam, iyi gidiyoruz. Mükemmel. Cindy King. Ha tamam. Arkadaş ol. Yes, arkadaşım oldu. İlk defa B S'de arkadaşım oldu. İlk defa arkadaşım oldu B S'de.
Mind your own beeswax.
Hayır.
Tamam. Hayır. Ay, yanlışlıkla öldürdüm. Hayır. En azından kupa aldık. Video bitmedi be. Oh. İçim rahatladı. Her neyse. Dur lan. Görevlere bakayım biraz. <clears throat> Bakın görevlerde nesi var anlayacağım. Tabii ki de. Rico. Rico iyi. Oh. Başladık. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Adamın ismi Brawl Pass'miş. Brawl Pass'in ismi yazıyor ya. İlk defa Brawl Pass isminde birisi gördüm. Az daha ölüyordum. Prolum sayesinde kazandım. Olsun, zaten kupa kazandım. Rico'ya nasıl görevim var abi? Niye böyle sakladım ki? He, kazanma görevi. What? What? What the? Abi. Bu ne lan? E ben dördüncü oldum nasıl? Ha, üçüncü olmam lazım. Ne? Oh. What? <coughs> Ay yeter gelmedi. Aa doğru lan, görev bitmedi doğru. Abi çok çıkardım kupa. Abi nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Bir dakika. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ben dördüncü olduğumda normalde gelmezdi. İlk defa dördüncü olduğumda geldi ama. Güzel. Her neyse arkadaşlar video bu kadardı.